Sevgili dostlar, kriptografi kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz bütün borsalarda alsat yaptığımız zaman bizden komisyonlar kesiliyor. Bugünkü videoda bahsettiğim borsada komisyon oranı sıfır. Evet, doğru duydunuz dostlar. K C E X borsası sıfır komisyon ile yoluna devam ediyor. Neden komisyon almıyorlar diye sorunca reklam ile harcayacağımız parayı müşterilerimizin cebinden çıkacak komisyon ücretlerinden vazgeçerek özel bir fon oluşturduk dediler ve belirli bir süre K C E X borsasında komisyonsuz şekilde alım satım imkanı verdiler dostlar. Bu borsalara kayıt olma linkini yorum kısmında ve video açıklama kısmına ekleyeceğim dostlar. Tek tık ile kayıt olabileceksiniz. Çok vakit almadan hemen sitelerini inceleyelim dostlar. K C E X borsasının sitesine girdiğimizde güzel ve kolay anlaşılabilir olduğunu görüyoruz dostlar. Sol üst kısımda yatırma, piyasa, spot ve vadeli işlemler için kısa yollar var. Yatırma kısmına girdiğimizde yatırmak istediğimiz coin'i seçip bir altında A kısmına basarak farklı borsalardaki coin'leri buraya aktarabiliyoruz dostlar. Piyasa yazan sekmeye tıklayınca spot vadeli işlemler karşımıza çıkıyor dostlar. Aynı Coin Market gibi coinleri Memes coinler, Solana coinler, B R C yirmi coinler sekmeleriyle ayırıp yatırım yapacağınız coin'in türünü sizin için filtrelemiş oluyorlar dostlar. Yine üst sekmeye gelip spot sekmesine tıklayınca kripto paraların grafiği ve fiyatları çıkıyor karşımıza dostlar. Sağ taraftan al sat işlemlerini diğer tüm borsa arayüzleri gibi kolay ve hızlı şekilde kullanıma sunmuşlar dostlar. Buradan alım, satım ve stop limit oluşturabiliyorsunuz. Çoğu zaman bize gruplarımızdan stop nasıl koyabiliriz diye soran takipçilerimiz oluyor. Burada bu işlemi çok basit bir şekilde anlatalım dostlar. Örneğin stop limit sekmesine tıklayıp B T C sat kısmında stop koyacağınız miktarı yazıp son olarak alttaki B T C sat butonuna basınca olası bir gece yarısı siz uyurken Bitcoin kırk bin dolara düşerse sizin Bitcoin'inizi elli bin dolardan satmış ve nakit şekilde sizi orada bekliyor olacak dostlar. Evet dostlar, K C E X borsası yeni kullanıcılarına özel ödüller dağıtıyor. Her yeni kullanıcıya ekranda gördüğünüz görevleri yapması karşılığında beş ile on dolar arası işlem bonusu veriyor. Tüm görevleri yapanlar otuz dolarlık işlem bonusu elde etmiş oluyor dostlar. K C E X borsası kayıt linkini aşağıda ve yorum kısmına bırakıyorum dostlar. Oradan kayıt olabilirsiniz. Son olarak YouTube'daki bu videomuzun en güzel yorumunu yazan bir takipçimize ekranda gördüğünüz üçlü seti göndereceğiz. Telegram kanalımızda ise K C E X borsası çekilişi isimli gönderimize emoji bırakan dört tane takipçimize bu üçlü seti hediye olarak göndereceğiz sevgili dostlarım.
Toplam beş kişiye göndereceğimiz bu hediye Powerbank, kalem ve not defterinden oluşuyor. Şimdiden kazanan takipçilerimize güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. Bizleri topluluk hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bolca para kazanın sevgili dostlar.